Eylem varsa, bir duraksama varsa, bir dağılış, savruluş varsa, bir tıkanıklık varsa o bilgi ilmel yakin bir bilgi değildir. Henüz o bilgi vicdanının, yüreğinin, zihninin bütün hücrelerine kadar sızmış, bütün bir benliğine bir sükunet ve itminan olarak yayılmış bir bilgi değil ki o sende eylem olarak, hareket olarak karşılık bulmuyor. Kella lev ta'lemûne ilmel yakîn. Şayet ilmi yakin ile bilecek olsaydınız böyle yapmazdınız diyor. Böyle yapıyorsanız demek ki siz ilmi yakin ile bilmiyorsunuz. Kur'an'ın ilim ölçüsü budur. Kur'an sadece kuru, hafızaya hapsedilmiş bilgiyi bilgi saymaz. Kur'an azalarımıza yansımış, gözlerimize, yüzümüze, kalbimize ve bütün uzuvlarımıza ve oradan bütün bir hayatımıza kazınmış olan bilgiye bilgi diyor. Ve buna hikmet diyor. Sadece bilgi demiyor, hikmet diyor. Hikmette yapmak, etmek tarafı vardır arkadaşlar. Hikmet, ahkeme, ihkam, muhkem, bir şeyi sağlamca, kıvamınca, yerli yerince yapmak, dosdoğru, ölçülü biçimde yapmak demektir. Bakın yap, ilim yerine Kur'an'da kullanılan hikmet kelimesi anlamına baktığınız zaman yapmakla karşılaşıyorsunuz. Eylemle karşılaşıyorsunuz. Ölçülü ve kıvamınca yapmak, eylemek. Hikmetle ilgili Kur'an'daki ayetleri bir araştırın bakın. Çok çarpıcı sonuçlarla karşılaşacaksınız. Kur'an'ın hikmet dediği şey, hiç de öyle birilerinin felsefe dediği şey değil, onu göreceksiniz. Evet. Sanıyorum İsra suresi, İsra suresinde okuyun. Bunlar Rabbinden gelen hikmetlerdir diyecek. Sırayla ayetler geliyor. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا diye başlayan sırayla ayetler geliyor. Ve ardından da diyor ki işte bunlardır hikmet. Rabbinden gelen hikmet bunlardır diyor. Bizim bilgi hikmet anlayışımıza yepyeni boyutlar getiriyor. Yani bilgiyi hafızanın o sığ kanallarından çıkartıyor.
Kalbimizin engin gözeneklerine taşıyor. Ve oradan bütün eylemlerimize ve hayatımıza, sokağımıza, çevremize, bütün şehirlerimize doğru taşıyor. Buna ilim diyor, buna hikmet diyor Kur'an. Bunun için sevfe te'alemun diyor. Şimdi bilmiyorsunuz, hayır diyor. O hayır derken reddettiği insanoğlunun ama doğrudan ama dolaylı, ama sözlü ama tavırlı biçimde biliyorum iddiasına bir reddediştir. Ve ardından bu bilişiniz biliş değil, yakın.